Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Panzer War oynayacağız. Panzer War'da eğitim yerindeyim. Biliyorsunuz ki şöyle bir yer var. Tabii normal bana hile yok. Bu hileli değil. Ama böyle tank modları yükleyebiliyorsunuz. Burada bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğitimde böyle bir şey oluyor. Ben Fast Reload Toggle'ı kapattığımda arkadaşlar böyle dolduruyor. Ama onu açtığımda bam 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 diye dolduruyor. Ama ben hani hızlı kullanacağım. Çünkü bazı tanklarla bu tankı vs attıracağız. Çok eğlenceli bir şey olacak. İlk önce ben bayağı bir denemiştim. İlk önce ilk baştan başlayalım. FT-17. Bir tane koyuyorum. Bakalım tek atabileceğim mi? Ya ezik sektiriyor. Üf. Yuh yuh. Başkasını deneyeceğiz. Pardon. En fazla 10 tane yapabiliyoruz. Şimdi 5 tane FT-17 yapacağız. Bir. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5 aynen. Evet, şu an bana vurmaya başladılar. Arkadaşlar bunlar düşük seviye olduğu için zırhları hemen deliniyor. O yüzden direkt şöyle vurabilirim. Ama ben böyle hızlı hızlı vuracağım. Ses çok geliyor. Sesi tamamen kapatayım. Şimdi 10 tane yapacağız. Tamam, 10 tane yaptık. Şimdi biraz atayım. Geber. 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 Ay gebertemedim. Geber. Çok ses çıkıyor. Bam. Bam.
Arkadaşlar bu arada sağda gördüğünüz gibi 130, 130, 39 kill diyor. Niye? Çünkü ben çok önceden denemiştim. Bu tankla bayağı bir adam öldürmüştüm. Çok eğlenceli oluyordu. Herkes bir de sektiriyor ya. Tamam, bunu atlayalım şimdi. Bunlar saçma sapan tanklar. Yok, savaş şeyleri. Dünya savaşı tankları falan var. Orada. Sherman Firefly bir tane koyalım. Ben buna tek atarım. Görüşürüz. 5 tamam. Geber. O gebermedi. Geber. Bunlar beni yanlışlıkla... Ay yanlışlıkla diyorum. Bunlar beni delebilir. Deliyorlar, deliyorlar, deliyorlar. Ya bunlar bile deliyorsa beni diğerlerinde ne yapacağız? Bir dakika o zaman. Şimdi Panther 2 asla. VK, evet o modla geldi arkadaşlar. VK 9001P. Bundan bir tanecik koyuyorum. Neredesin mod? Aynen bak bu modlu geliyor. Oo, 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 oo. Yavaş. Kafasını kopardım değil mi? Aynen kafasını koparınca öyle oluyor. VK 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Allah bunlar beni delecek. Ama çok yavaş davranıyor bunlar. Aha vuruyorlar. Üf üf üf. Üf. Bam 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 bam. Allah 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 Allah. Ah, ah. Hayır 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 hayır. Hayır. Geber. Gebersen artık. Hayır ya. Öldük. Ama güzel. League of Legends ne ya? Tamam. Tekrardan teste giriyorum.
Neredeydi VK? Sherman falan. IS mi denesek? IS. Yok ya da. Nerede o VK? VK. He, burada. Şimdi 5 tane. Pardon, 10 tane. Tamam, şu an 10 tane. Allah, yanlış ateş. <gasps> Aa, ben ne yapacağım bunları? Oha. Yuh. Kız. Nasıl?
Binlerce oyun arasından nasıl sıyrılacağız?
Bu ne?
Artık en önemli
Ya git Allah aşkına ya. Şimdi daha güçlü bir şey denemek istiyorum. Bunun zırhı çok kötü. STRV çalmamıştım. Arkadaşlar bakın bu modla geldim. Bu normal BMP. Bir dakika şimdi. Leopard mısın? Şimdi ben bununla bir armoruna bakayım. Çok kötü. Ya abi Ratte seçmek istemiyorum ki P1000. Ratte kullanamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, geri alıyorum. Şuradan test fiyal diyorum. Evet. Şimdi VK denemeyeceğiz. AMX 1390. Lan bir tane koyuyorum. Neredesin? Nerede bu? Arkamda, aynen arkamdaymış. Bizimkiler sıkın. Üf. Oha. Öküz. Öküz gibi. Hiç acıma yok yalnız ha. Şunu bir öldürebilir miyim acaba? Abi vuramıyoruz. Ratte kullanması zor arkadaşlar. Bayağı bir zor. Bakın şimdi. O kadar büyük ki önüne bakamıyoruz. Her yer duman altı. Bir dakika. Kamera distans.
Niye olmuyor? Neyse. Şimdi 5 tane AMX deneyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 4, 5. 5 tane oldu değil mi? Tam sayamadım hızla. Bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 aynen. Şöyle V'den çıkalım. Bam. Sen geber. Dönün. Şöyle bam. Allah. Sizi de şöyle yolunuzu keseyim, çarpayım. Gelin. Oh yeah. Çok kuvvetli çarpıyor. Ay. Abi bir dur. İşte çarptırdım. İşte bu. Şimdi bundan çıkıyoruz. Bir kere de 7 vs'ye girelim. 7 vs'lik gireceğim. Ne girsem ki? Kahve girmem. IS. Ne? IS 6 mı? Saçma. Panther 2 bu da mod. Sanırım. Sherman Firefly VK. Bu mod değil. Panther D. Bu da mod değil. Tiger. Bunu herkes bilir. Bunu da almayacağım. Tiger 2. Storm Tiger mı alsam acaba? Storm Tiger çok iyi vuruyor da. ST almayacağım. STR5 denemedim. Nasıl acaba? Kullanım falan. Bu ne abi? Bu ne abi? Bu kadar mı? Ben daha güzel bir şey bekliyordum ya. Aslında STR gerçekten böyle de. Sniper mod. Sniper.
He, sniper modunda daha yavaş gidiyormuş. Aha, bir kişi var. Bana vuruyor. Sen kimsin? Sen kimsin bana vuruyorsun? Aa, ST'ymiş bu. Oho, canını çok azalttım ha. Canını çok azalttım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonu olsun. Eğer bu videoyu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.